Arkadaşlar Meccanen'e hoş geldiniz. Çok önemli bir maç başladı ve ben takımı hazırlayamadım tam olarak. Yani ligde şampiyonluk maçı büyük olasılıkla. Şampiyonluğu koparacak kadar önemli bir maç. Ve ilk 18 dakika geçmiş. Ben takımı önceden yani diziliş olarak hazırlamıştım. Taktik olarak fena değillerdi. Ama şimdilik oldukça dengeli bir maç gördüğünüz gibi. Rakibin Jose Mourinho desteği de varmış. Kendisi gelmemiş ama Jose Mourinho'yu göndermiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ligde oynuyoruz. Takım şu şekilde böyle. Netto ile başlamışım. Ki aslında Netto ile başlamayacaktım. Neyse. Ben Netto'yu yedekte tutup ikinci yarı sokacaktım maça. Ama neyse. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar ligde çok önemli bir maç dediğim gibi, hem de çok çok önemli çünkü bu rakip ikinci sırada yer alıyor. Ve ben dediğim gibi aslında Netto'yu ikinci yarı koyacaktım oyuna. Rakip daha önceden karşılaştığım bir rakip, sağlam bir oyun tarzı var. Ama ben de elimden geleni yapacağım. Bu maçın ayrı bir özelliği arkadaşlar. Rakibin bir tane özel tarz oyuncusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oysa benim gördüğünüz gibi 4 tane falan sahada özel tarz olan oyuncum var. 4, 5, 6 tane varmış ya. Vay. Tabii Netto'yu alınca otomatikman 6 etmiş oldu. Evet. Sadece Barbaros Hayrettin'i standarttan bir normal bir üst seviyeye çıkarttım. Diğerleri standart seviyede oynuyorlar. Ve gördüğünüz gibi rakip hani öndeki oyuncular hani performans olarak güzel, kondisyon olarak fena değil, moral olarak da hani çok iyi pozisyonda ama mükemmel süper pozisyona getiremedim. Dediğim gibi maç öncesi rakip çok iyi paslaşçı geldi. İnşallah atmaz bunu. Çok kötü geldi ama iyi. Şimdi bu arada hemen bir şeyler daha yapmalıyım. Çünkü gördüğünüz gibi rakip atakları çok hızlı bir şekilde geliyor. Ben aslında ikinci yarı buna Netto'yu alıp karşılık verecektim. Şimdilik bakalım. Rakip 44. dakika tekrar geliyor. Bu sefer attı. Bu sefer attı. Aynı pozisyonu defalarca yaptı. Evet. İlk yarı 1-0. Dediğim gibi ikinci yarı ben aslında Netto'yu oyuna alıp oyunu değiştirecektim. İlk yarıda başka bir forvetle oynayacaktım. Şimdi arkadaşlar hemen sırayı şöyle sahaya koyduğumuzda taktik normal, karışık. Karışık değil arkadaşlar. Her iki kanattan oynayacağız. Karışık değil, uzun pasla yapacağız. Evet, kontrata açık, yüksek, zor, bölgesel, bunlar böyle kalacak. Evet. Şimdi ve arkadaşlar şöyle ikisinin ortasına şöyle biraz bir yandan koyalım. Evet. Böyle bakalım. Şimdi burada Oraya girdi. Kontra çıkmaya çalışıyor. Rakibe kaptırdı. Şimdi arkadaşlar benim kenardan oyunu alacağım oyuncu bu noktada çok iyi değil. Yani kenardan oyunu alıp oyunu değiştirecek oyuncu şu an yok gibi ama Barbaros Hayrettin iyi işi bitirdi. Güzel. Uzun pasla, tek pasla aldı bakalım. İnşallah devam eder böyle. Dediğim gibi ben Neto'yu yedek tutup onu alacaktım. Ha peki o zaman ilk 11'de Neto'nun yerine ne gelecekti? Arkadaşlar bir tane ST pozisyonunda yüzlük bir eleman aldım. Çok iyi değil ama hani en azından rakibi yorması açısından iyi. İkinci yarıda onu açıkçası oyundan çıkartıp ikinci yarının başında birkaç kere bunu denedim. Gayet de güzel oldu. Ve peşinden de Neto bütün maçı aldı götürdü. Bunu üst üste defalarca yaptık. Ben bundan dolayı da çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü aynısını tekrar yapabiliriz diye. Evet, güzel kontratakta kaldı. Şu an arkadaşlar 1-1. 1-1 de bizim için iyi bir skor ama yeterli değil. Zaten rakiple aramızda benim 1 puan fark var. Yani şu an ben birinci sıradayım. Bu rakip ikinci sırada. Evet, bakın güzel. Kanattan geliyor. Hadi bakalım. Değil. Güzel. Bir küçük yer değişikliği daha yapacağım ileride. Şu pozisyon geçsin. Evet. Abdülhamit Han güzel. Hadi bakalım. Hadi Gültekin. Yok, çok girdi içeriye. Evet, rakip de bu arkadaşlar. Gültekin'in şu mantığını düzeltiyorum. Evet. Güzel. Kanatlardan daha çok gelmemiz lazım. Evet, ortadan saldıracağız ama kanatları daha iyi kullanmamız lazım. Netto 6.4. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şu şekilde arkadaşlar Netto ortadan saldıracak. Kanattan değil yani. Evet, çok güzel. Bunlar çok güzel ve gol. Gördünüz mü arkadaşlar? Netto ortadan saldırdı. Kanattan değil. Bu işte ufak değişiklik. Şimdi Abdülhamit Han'ın ortası. Hadi bir gol daha. Neyse, güzeldi. O rakipte bir oyuncu kırmızı kart gördük. Bu çok tehlikeli biliyorsunuz. O Barbaros Hayrettin sakatlandı. Çok güzel. Arkadaşlar yapacağımız Yıldırım Beyazıt oyunu almak. Biliyorsunuz emektar golcümüz. Evet. Hemen.
Rakipte o rakip gol attı. Yani bir kişi eksik kaldı ve rakip gol attı. Rakibin defansta ters tarafta. Şuraya hemen Yıldırım Beyazıt'ı monte edelim. Ve arkadaşlar rakip gol attı. Rakip arkadaşlar bir kişi eksik kaldı mı? Ya 83. dakika ya. 81'de adam. Neyse inşallah şurada bakalım son dakikalarda bir golle bu olayı bitiririz. Evet hadi bakalım Netto. Yok. O daha çok aralara girdiği zaman bu işi bitiriyor. Son saniye bir hücum edelim. Kaydetmedi. Neyse. Yani biz son bir atakta belki bir şansımız olabilir. Bu Abdülhamit Han bu arada 5.4 çok çok kötü pozisyonda. Ama neyse bakalım. Evet maçı 2-2 bitirdik arkadaşlar. Şimdi sağ kanattan, ortadan. Solda Rodas çok etkili değildi. Barbaros Hayrettin sakatlanmamış olsa son dakikalarda belki bir şey daha yapar gibi geldi bana açıkçası. Belki Netto'yu ileri almakta, yani ters 9 yapmakta, gizli forvet yapmakta belki biraz geç kalmış olabilirim. Ama velhasıl arkadaşlar 2-2 de bizim için yarayan bir skor. Diğer rakipleri elediğimiz müddetçe sıkıntı yok. Bu arada tabii Barbaros sakatlandı. Hemen şunu 3 gün. İyi bakalım. Oyun tarzını şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni, yeni modda yavaş yavaş ilerliyor. Bunu çok öyle bitirmeye çalışmayacağım. Dediğim gibi zaten oyun tarzı arttırıcılarında bir tanesi gitti, 9 kaldı. Bunları idareli kullanmamız lazım. Yarın bir gün, bugün başımıza ne geleceği belli değil. Evet, bu arada arkadaşlar ben hemen ligi de göstereyim şöyle. Ligde arkadaşlar şampiyonluğa gidiyoruz bakalım. Yine burada bir puanlık farkı koruduk. Hani rakibimizin ikinci maç öncesine kadar puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Ayrı bir şey. Bu arada evet en çok asist yapan. Son yaptığı asistle Gültekin'in önüne geçmişti. Bu maça kadar arkadaşlar bütün en üstteki 3 eleman da Gültekin'di. Çok çok güzeldi. Neyse. Şimdi arkadaşlar çok zorlu bir lig değil ama ilk üçteki elemanlar gerçekten güzel. Yani benim haricimdeki ilk üçteki eleman gerçekten güçlü. Şu eleman dahil olmak üzere. Yani yüzün üstündeki elemanlar. Neyse bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde iyi ilerliyoruz. Bakalım gruptan inşallah lider çıkıyoruz. Öbür tarafta kupada çeyrek finali geçtik gibi. İlk maçı 3-0 aldık. Rakip de burada da güçlüydü. Yani 90'a neyse. Güçlü bir elemandı ama güzel geçtik. İnşallah yarı finalde daha güçlü bir rakiple oynayacağız. Eğer şu birinci biterse 113'lük bir elemanla geliyor. Eleman derken bayanın fotoğrafı koymuş. Neyse bakalım.
Hayırlısıyla bakalım ne olacak, ne bitecek. Ligde de gördünüz zaten durumları. Şimdilik arkadaşlar ilerliyoruz bakalım. Hatta bu maç öncesinde ben şöyle bir şey yapmıştım. Yaklaşık 14 saattir maç etmedik. Yani 12-14 saattir gibi bir şey tabii. Daha hemen şöyle fikstürü göstereyim. Bunu göstermemin sebebi arkadaşlar şu. Hani takım üst üste maçlar oynadığı zaman evet o daha fazla. En son geçen akşam 6.30'da maç oynamışız. Geçen akşam 6.30 yani 12 saat, 24 saat oynamamışız ya. Evet. 6.30'dan sonra şu an 21.51. Bu dündü, bugün. Yani arkadaşlar yaklaşık 24 saattir, 24 olur mu? Artı 3 saat. 27 saattir takım maç etmemiş. Bunu neden söylüyorum? Hani bazen şöyle şeyler geçiyor işte takım çok fazla maç ettiği zaman bir anda takım düşüyor, takım yoruluyor, işte biraz dinlendirin falan filan diye. Şu an arkadaşlar takım tam dinlendi. Ha bu arada tabii hemen performansları da göstereyim. Evet dinlendi ama antrenman yaptı. Bonuslarda şu an gördüğünüz gibi full çekmiş durumdayız. Hiçbir sıkıntımız yok. Bütün oyuncularda da antrenman bonusları full. Yani burada da bir sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi yaptığımız tek şey belki biraz maç eksikliği oldu. Dediğim gibi gün içerisinde vaktim olmadığı için maçları sonraki saatlere erteledim. Ancak akşam vaktine gelince de bir gün çıkmış oldu ortadan. Evet arkadaşlar en azından aklınızda olsun. Hani sonuçta iki token'a mal oluyor maçı ertelemek. Mesela şu maçı ertelemek istesem ben bana vereceği benim vereceğim iki token'la tabii en fazla şu gördüğünüz gibi bir sonraki saat dilimine kadar erteleyebiliyoruz. Şu an ertelememe gerek yok zaten. Yeteri kadar ertelenmiş durumda. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir şeyler yapabiliyoruz. Takımı dinlendirmek bir anlamda güzel olabilir. Ama açıkçası bunun çok büyük faydasını görmedim ben. Hani belki takım coşar dedik ama olmadı. Takım kondisyon anlamında tamam iyiydi, güzeldi. Hepsi 99'a yakındı. Gültekin'in biraz eksikmiş. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki antrenmanını fazla kaçırdık orada. Gültekin de eksikmiş biraz. Bir de şuradaki moral anlamında, moral kondisyonunda biraz eksikleri vardı. Belki onu biraz daha yükseltebilirdik. Neyse velhasıl arkadaşlar böyle bir maç geçmiş oldu. Maçın başını göremedik ama rakipte gördüğünüz gibi sadece bir tane doğru dürüst oyun tarzı olan oyuncu olmasına rağmen iyi direndi. Ve bendeki oyun tarzı olan oyunculara rağmen açıkçası arkadaşlar ben şunu söyleyebilirim. Hani standart pozisyondaki bir oyun tarzının oyuna çok büyük bir katkısı yok. Çok büyük bir katkısı yok. Hani baktığınız zaman bu oyuncu aldı, maçı aldı götürdü gibi bir şey hala söyleyemiyoruz. Bilmiyorum. Biraz daha göreceğiz bakalım. Biraz daha incelememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi maçtaki oyun tarzı olan oyuncularım bunlardı. Yani Dediğim gibi Gültekin'i şurayı alınca ortadan ilerledi ve güzel oldu. Direkt ortadan bastığınız zaman da arkadaşlar dörtlü savunma çok iyi ortayı kapatıyor. O yüzden kenarlardan atak yapmak daha mantıklı. Ama şu şekilde yaptığınız zaman da dediğim gibi ileri aldığınız zaman oyuncuyu da ortadan saldırıyor ve güzel oluyor. Orta alanı üçlemiş olduk bir noktada. Ama bunu rakip defansı şaşırtarak yaptığı için golle daha çabuk buluşuyor. Evet. DMC, evet. Böyle bir maç geçti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Yaklaşık 3 gündür video atamamıştım. En azından böyle bir hem bir genel durum değerlendirmesi anlamında hem de bendeki oyun tarzı olan oyuncuların pozisyonları hakkında bir kısa bilgilendirme videosu çekmiş olduk yine. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.